Bu videoda arkadaşımla beraber Minecraft oynuyoruz ama oyun her beş dakikada bir rastgele bloklar veriyor ve o blokları yapmaya çalışıyoruz. En az puanı toplayan ise kaybediyor. Kanalımdaki verilere göre izleyenlerden sadece çok az bir kesim abone. Yani videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Hazır mısın hocam?
Hazırım hocam.
Aha.
Starting round bir.
Andezit slab. Sana ne geldi?
Bana Polished Granite Stairs.
Dur yaparız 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 yaparız.
Nether.
Tamam, bize andezit yarım basamak lazım. Süremiz beş dakika olması lazım.
Ha, ben buldum.
Buldun mu? Oha, pembe koyun.
Güzel.
Öldürüyorum.
Hayır bu.
Aa, bu andezit mi? Andezit mi bu?
Aha ben de granit.
Diorit. Hayır. <laughs>
Ha, tamam ben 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 granit buldum ama denizin altında ya.
Tamam, andezit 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 andezit. Aa, oldu galiba, ses geldi. Hayda, bir oldum ben. Ne?
Ben de bir oldum.
Ne? Jungle log mu? Jungle log mu?
Aa benim benim de Jungle Wood lan.
Ne? Sakın bu. <laughs>
Buldun mu cidden?
Buldum. Cidden buldum.
Nasıl oğlum ya?
Cidden. on saniye. Hayır. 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 İzin ver. İzin ver. Hayır. dokuz, üç, iki, bir. Kıramadım. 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 Son anda kıramadım.
Coarse dört ne demek? Coarse dirt ne?
Ah. Ah. Bana ne verdi? Pink pembe. Ah, pembe yünüm var benim. Şöyle bir craft'ı vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Ya hocam normal oynadığımız gider Gravel'dan flint vermez. Şimdi iki tane gravel lazım, gidiyor bana flint veriyor.
Bir saniye dur. Pink wool'u ben pembe yüne çeviremiyor muyum? Pembe boya çeviremiyor muyum?
Hayır.
Ah, kırmızı. Evet. Hadi. Pink dye. Yaptım. Ne istiyordu benden? Pink concrete. Su lazım bana şimdi.
Yapabiliyor musun sen?
Evet. Yaptım be. Hadi bakayım. Magenta concrete mi? Lapis bulmam lazım. Lapisi nasıl bulacağım?
İyi hocam sen uğraş biraz.
Oha, bitirdin mi?
Tabii hocam.
Ne, neydi bloğun?
Stripped Birchwood.
Ne? Abi şaka mısın? Huş odunu mu geldi? Tam lapis bulmuştum. Hayır.
Aga.
Berke? Lapis lazım bana.
Hayda.
Lapisin var mı?
Lan sen nasıl buraya geldin?
Öldüm. Ya bak.
Ben spawn'da mıymışım?
Ya senle zaman bak kaybedemem bak, lapise ihtiyacım var. Sal beni ya.
Ee, hazine haritası var.
<gasps> Lapis!
Hazine haritası Hadi lan.
Lapis! Lapis!
Hadi lan.
Evet. Dur dur sal beni.
Harbi mi?
Ya bak vurma vurma. Eşeklik yapma.
Harbi lapis mi vardı? Lapis'in boya olarak
Magenta dye. Tamam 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 yaptım yaptım yaptım. Ee, bir saniye.
mı?
Eh. Eh. Evet. <laughs> Hadi bakayım. Yeter yeter.
Hocam.
Mavi konkret verdi bu sefer de.
Hocam bana da sürekli s- log verip verip duruyor. Ben nereden bulayım spruce log'u ya?
Mavi boyan var mı?
Yok, mavi boya lapis zaten.
Aa, şöyle. Şöyle. Evet. Teşekkür ederim Berke. Hadi bakayım.
Kan yok ya.
Oh be. Berke zaman azalıyor.
Dark Oak.
Aha.
Hocam.
Kazandım mı? Kazandım mı?
Hocam. Hayır, yetişemeyeceğim.
Kazandım mı?
Yetişemiyorum.
Kazandım mı?
Hayır. Gördüm ya.
Kazandım mı? Kazandım mı?
Ya.
Kazandım. Hadi bakayım. <laughs>
Hayır ya.
Tamam hadi bir round daha oynayalım. Hazır mısın hocam?
Hazırım hocam.
Yine ben kazanacağım.
Tabii hocam, kesin kesin.
Hadi bakalım. Ne gelecek? Ne geldi? Yeşil bir yeşil yün mü? Ne?
Tamam hocam.
Sana ne geldi?
Concrete normalde beyaz oluyor değil mi? Concrete normalde beyaz oluyor mu yoksa beyaz boya lazım mı her türlü?
Aa, bilmiyorum. Ne geldik sana? Düz konkret mi geldi?
White concrete powder.
Abi benim açık yeşil yapmam için hem beyaz hem beyaz hem iskelet lazım hem de kaktüs lazım.
Evet.
Ben burada kaktüs olduğunu düşünmüyorum. Çöl değil burası.
Evet, çöl değil burası. Burası kumluk.
Ne çıktı? Gapple çıktı. Bu hangi renk veriyor?
Aha ya.
Oha. Tamam ben yapamadım bu sefer. Sonrakini yapacağız. Sen yaptın mı?
Bu kadar hızlı bitti mi cidden?
Sen yaptın mı?
Yok.
Tamam ikimiz de yapamadıysak.
Yapamadım be.
Tamam.
E, beyaz boya bulamadım.
Magenta stained glass. Dur şimdi benden e, mor cam istiyor. Stained glass düz glass aynen. Mor düz cam istiyor benden şu an.
Nasıl olmuyor?
Ne oluyor? Nasıl yaptın? Ha.
Pro'yum ben.
İnşallah maden çıkar.
Alp yapamıyor musun?
Aa maden buldum. Aa. <laughs> Tamam iskelet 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 alo iskelet. İskelet nerede olabilir? Abi süre bitecek şimdi. İskelet. Bir saniye. İskeleti öldürsem bile sürem yetmeyebilir şu an. Bu, bu moblar ne?
Hadi. Hadi artık geri sayım.
Hayır. Hayır. Abi alamıyorum iskeletten çıkan şeyi.
Hadi geri sayım abi.
Aa creeper. Hayır. Bir buçuk kalp ya.
Aha, evet, evet.
Hayır ya.
Evet, evet, evet.
Ya öldür öldür tamam. Dur iskeletten bari boya alayım. İşime yarar. Şu abi kemiği de alamadım. Bana smooth sandstone çıktı. Kolay. Oha bitirdin mi? Ben de bitireceğim. Kaç puansın?
Benim yanımda vardı çünkü.
Sen hepsini yaptın mı bu zamana kadar?
Hayır, ilkini ikimiz de yapamadık.
Senin şu an iki puanın mı var?
Evet hocam, ölüyorum hocam.
Tamam benim de bir olacak.
Ya kemik düşmedi iskeletten.
Oh yaptım tamam. Redstone blok mu?
Ne?
Ne geldi?
E, Yellow terracotta.
Eksi otuzdayım. Gravel. Oh tamam. Tamam yaşıyoruz. Ben ne arıyordum? Redstone. <gasps> Redstone!
Direkt redstone bulunca yetiyor muydu sana?
Hayır redstone blok yapmam lazım. Evet.
Hadi bakayım. Ha, buldun mu?
Evet. Yaptım.
Oğlum bana gelen blok ne? Infested Mossy Stone Bricks mi?
O ne?
Ne? Benim bir bloğu bulmam için
Yosun. Tapınak mı bulman lazım?
hayır, end portalını bulmam gerekiyor. Başlıyoruz hocam.
Ne?
End portalını bulmaya gidiyorum. Şey, yosunlu stone brick ama şeyli. İçinin şeyli olması lazım. Silverfish'li olması lazım. End portalını bulmam gerekiyor. Ben bir speedrun atıp geliyorum hocam.
Hocam benim de oak log işte.
Dalga mı geçiyor? dört iki kazandın. Ben pes ediyorum çünkü bulmam imkansız. Tamam, o zaman bir tane son round yapalım. Gravel, gravel, gravel.
Hocam.
Hah, gravel.
Hocam.
Abi nasıl lapis bulabilirim? Aa, lapis evet. Ama bulacağım. Ee, ya kaz şunu işte. Kaz şunu, boğulmadan kaz.
Oh.
Kazamayacağım. Aldım. Aldım değil mi? Aldım. Of tamam. Ee, şöyle yapıyoruz. Sonra bunu böyle yapıyoruz. Böyle mor rengini elde ediyoruz.
A.
Böyle böyle böyle. E, terakota lazım.
Yok hocam.
Bana su lazım şimdi.
<clears throat>
Niye o kabul etmiyor?
Kabul etmez.
Oğlum niye kabul etmiyor?
Sorun vardır. Sen gitmişsindir magenta yapmışsındır kesin.
Çünkü terakota istiyor. Ben concrete yaptım.
Sen ne yap?
Abi terakota başka bir şeymiş.
Pişirmen lazım.
Niye söylemiyorsun baştan? Abi ya, abi ya.
Aa! Ben de yetiştiremedim. Ben de yetiştiremedim.
Ya yaptım.
Hadi bir tane daha.
Yapama, yapama.
Hayır.
Tamam.
Be o on saniye daha olsaydı yapmıştım.
Abi grey terakota. Oğlum kaçma dur. Oğlum kaçma.
Osman kaç.
Heh.
Osman kaçma.
Sen tamamladın mı?
Tabii hocam, ne sandın?
Senin neydi bloğun?
Black Glaze Terracotta.
Aa. Tamam, benim de şimdi olacak galiba. Çok olacaksa da ucu ucuna olacak bu arada. Daha önce boyayı yapmam lazım. Tamam. Tamam. Oh tamam yaptım. Oo tamam.
Ya.
Bana şey geldi.
Ay.
Soyulmuş ee, meşe odunu.
Pembe boya nasıl bulacağım?
Kırmızıyla beyaz. Tamam, bana soyulmuş meşe odunu lazım. Meşe ağacı bulursam bitti direkt. Buldum. Ee, stripped oak wood işte. Bu stripped oak wood değil mi? Bir saniye.
Oak wood olması için neyse ben sana söylemeyeceğim onu.
Log bu. Nasıl wood yapacağım? Düşündüğüm şey mi acaba?
Söylemem.
Tamam lan, sana ihtiyacım mı var benim? <laughs> Aa, sen de mi buldun?
Ne sandın?
<gasps> Bana orman ağacı lazım. Baltalanmış orman ağacı odunu istiyor.
Aa, bende var.
Nasıl sende var?
Bende akasya, bende orman ağacı var.
Nerede var? Nereden buldun? Orman yok ki burada hiç. Aa var.
Yo var.
Bir sen burası orman biyomu zaten. Öyle vurma. Oha. Bayağı zormuş. Kaç puansın şu an?
Tabii hocam, ben dört puanım.
Sen dört puansın, ben de dört olacağım. Aa, berabere bitecek. Ben niye orman ağacı bulamadım? Hala yeni biyomda koşturuyorum. E oğlum, orman ağacı yok.
İki tane de Cursed of Binding. Biraz da bir...
Aa buldum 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 ama çok uzağım.
Oğlum bütün achievement'ları yapıyorum sanırım şu an.
Oğlum çok uzağım.
Bura.
Yetişemeyebilirim. Hadi ya, yetişeyim lütfen, yetişeyim.
Hadi win almak istiyorum.
Win alamayacaksın. İzin vermeyeceğim. Hadi. Al şunu. Şunu koy. Niye o saymadın? Hadi bakayım. Sen de dörtsün değil mi? Tamam, dört dört berabere kaldık hocam.
Evet.
O zaman bu seri daha çok beğenilirse bunun rövanşını yaparız. Kimin kazandığını orada belirleriz. Şu anda ekranda çıkan videodan daha önce çektiğimiz bir Manhunt videosuna ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.